CGM FX yatırımcıların çekim taleplerini reddediyor mu? www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. CGM FX gibi bazı Forex platformlarında yatırımcılar çekim işlemleri konusunda çeşitli zorluklarla karşılaşabilmektedir. Çekim talebi oluşturduktan sonra yatırımlarının gecikmesi, gerekçesiz şekilde paranın ödenmemesi gibi durumlar yatırımcıların güvensiz hissetmesine sebep olmaktadır. Bu tür yaklaşımlar, güven eksikliğini artıran ve yatırımcıları mağdur eden etkenler arasında yer almaktadır. Şüpheli işlemler ve gecikmelerin nedeni nedir? Bu tür platformlarda sıkça karşılaşılan yöntemlerden biri, hesaba farklı lokasyonlardan giriş yapıldığı gerekçesiyle çekim taleplerinin reddedilmesidir. Bu durum, çoğunlukla sistemdeki bir sorun veya platformun çekim işlemlerini daha karmaşık hale getirme stratejisinin bir sonucu olabilir. Yatırımcıların paralarını geri almak istedikleri durumlarda, platformun finans veya risk ekipleri tarafından yönlendirilen çeşitli gerekçelerle karşılaşmaları, genellikle sorunun çözümünü geciktirmektedir. Mağduriyet yaşayan yatırımcıların hakları. Eğer bir yatırımcı olarak CGM FX ya da benzeri bir platformda mağduriyet yaşandıysa, kesinlikle etkili olacak bir siber ve blok zincir ekibi olan bir hukuk ofisinden destek alınması gerekmektedir. Bunun yanı sıra, bireysel dava açarak kayıplarınızın kur farkı ve yasal faiz dahilinde iadesini talep edebilirsiniz. Bu süreç yatırımcıların haklarını koruma adına oldukça önemlidir ve mağduriyetlerin önüne geçebilir. Güvenin olmadığı yerde para da yoktur anonim. Yatırım yaparken, güvenilirliği kanıtlanmış ve şeffaf işlem süreçleri sunan platformları tercih etmek, finansal kayıpların önüne geçmek adına kritik önem taşımaktadır.